Evet kıymetli dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar çok önemli bir hatırlatma yapmakta fayda var. Kanalımızda forma çekilişi var. Sonra duyduydum, duymadıydım, yok bilmem neydi falan filan demeyin bir. İkincisi arkadaşlar, burada öksüz de olsanız, yetim de olsanız, şehit gazi yakını da olsanız ya da ne bileyim Fenerbahçeli de olsanız, başka takımlı da olsanız, Kayserili de olsanız hiçbir farkı yok. Meslektaşım da olsanız hiçbir farkı yok arkadaşlar. Herkes adil, herkes şeffaf bir şekilde, üye de olsanız, abone de olsanız fark etmiyor. Sadece abone olmayanlara forma yok. Oradaki şartları taşımayanlara forma yok. Ve o videoda ne diyorsa o. Sonra bana çıkıp da ya maçtan sonra yazdım, bana forma çıkmadı demeyin. Maçtan önce arkadaşlar, yani Fenerbahçe'nin Trabzonspor maçı başlayana kadar oradakileri yaptınız yaptınız yapmadınız formayı kazanamazsınız. Benden söylemesi. UEFA'dan Jose Mourinho'ya ceza diyerek başlayalım. UEFA Disiplin Kurulu Manchester United maçında kırmızı kart gören Jose Mourinho'ya bir maç ceza verdi, Fenerbahçe Teknik Direktörüne. Şimdi niye ceza aldı? Niye bir maç aldı? Bu çok enteresan bir olay arkadaşlar. Yani AZ Alkmaar'la 7 Kasım'da deplasmanda karşılaşacağız. Ve 7 Kasım'daki maçta takımın başında olamayacak Mourinho. Bir sonraki maç, yani Slavia Prag maçında takımın başında yer alabilecek. Çek ekibiyle oynanacak maçta takımın başında olabilecek. Ama zaten mühim olan Mourinho'nun sahanın kenarında da olması olmaması değil. Önemli olan Mourinho'nun takıma keyif verici futbol oynatması, keyif verici skorlar alması. Fenerbahçe Beko Obradovic'i üzdü. Türk Hava Yolları Euroleague'de Obradovic'li Partizan'ı 89-72 mağlup etti. Zaten birçok kişi, hani birçok basketbol otoritesi Fenerbahçe kazanır diyordu ama bu şekilde hani farklı kazanmak da güzel oldu. Ve maçın ardından da çeşitli açıklamalar var, enteresan açıklamalar var. Hani Fenerbahçe daha fazla dinlendi falan filan diye. Fakat ben maçtan ziyade maçın önüne geçen bir olayı konuşmak istiyorum. Ali Koç, Aziz Yıldırım. Evet, yanlış duymadınız. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve Fenerbahçe'nin efsane başkanı Aziz Yıldırım bu maçı birlikte izlediler. Taraftarlardan da mükemmel bir reaksiyon geldi. İnanılmaz reaksiyon geldi. Yani maçın çok ötesine geçti. Onu belirteyim. Şimdi yan yana izlediler Ali Koç'la Aziz Yıldırım. Aralarında da Yaz Yıldırım vardı.
<laughs> Aziz Yıldırım'ın kızı Yaz Yıldırım aralarındaydı. Yani Obradovic'te sevgi gösterisi oldu. Maçın içerisinde bir anons yapıldı. Tadic, Kostic ve Osayi maça geldi arkadaşlar. Maçı izlemeye geldi. Taraftarların Osayi Samuel tezahüratı. Yani futbolun dışında bu kadar güzel bir tezahürat, bir salon dolusu kişinin bu kadar hoş tezahüratı Osayi'yi de çok duygulandırdı. Ama Aziz Yıldırım'ın gözleri dolduğu bir an oldu. Çünkü dar ağacında olsak bile son sözümüz Fenerbahçe tezahüratı Aziz Yıldırım'ı çok duygulandırdı ve aynı zamanda gururlandırdı. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar yeri gelmişken. Bu cümlenin fikir babasıdır Aziz Yıldırım. Bu cümlenin asıl sahibidir Aziz Yıldırım. Onu da söyleyeyim. Fenerbahçe Opet galibiyet serisini devam ettirdi. ING Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde 6. haftanın açılış maçında Fenerbahçe Opet konuk ettiği Emlak Konut'u 80-66 yendi. Yani maşallahı var kızlarımızın, bir maç eksik olan Fenerbahçe Opet oynadığı 5 maçta kazanmıştı. Puanını 10 yapmıştı. Emlak Konut 3 yenilgisini, yani 6. haftanın açılış maçında bir maçımız eksik. Emlak Konut 3. yenilgisini aldı, 9 puanla 3. sırada yer aldı diyor. Yani maşallah diyelim kızlarımıza. Konu Fenerbahçe olunca o spor dalından bu spor dalına da atlamamak elde değil. Aziz Yıldırım 72. yaşına girecek arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğinizde yani 2 Kasım günü kendisine de sağlıklı Fenerbahçe'nin şampiyonluklarıyla dolu nice yıllar diliyoruz. Bu arada Djiku da gelmiş. Özür dilerim arkadaşlar. Alexander Djiku, ben onu kaçırmışım. Bir Alexander duydum ama Dzeko gibi algıladım. Lan Dzeko dedim, adı Alexander değil. Hiç aklıma da Djiku da gelmedi. Djiku, Kostic, Tadic ve Osayi locadan takip etmiş. Yazada sevgili Yazada forma hediye ediyorlar Tadic forması. O da tribüne dönüp sahibine gösteriyor. Şimdi Ali Koç'un açıklamaları var. Bize içeriden saldırıyorlar diye. Bunu konuşacağım arkadaşlar. Şimdi katıldığı Cumhuriyet Balosu'nda çarpıcı açıklamalara imza atmış. Ama ben birkaç cümleyi alacağım. Öyle hepsini değil. Fenerbahçe'ye dışarıdan pek çok saldırı oldu. Fenerbahçe yara aldı mı? Aldı ama dimdik ayakta durdu ve inandığı değerlerle yolunda yürümeye devam etti. Çünkü denendi ama başaramadılar. Fakat Fenerbahçe bugüne kadar hiçbir zaman şunu tecrübe etmedi. Fenerbahçe hiçbir zaman saldırıya uğramadı. Fenerbahçe hiç bugün olduğu gibi içeride kendi evlatları, kendi kongre üyeleri, yeri gelmiş yöneticilik yapmış kişiler tarafından hedef alınmadı. Bu denenmedi. Bunun tecrübesi Fenerbahçe tarihinde yok. Fenerbahçe yıkılırsa ancak içeriden yıkılır. Bu paralellik ülkemiz için de geçerli diyor. Şimdi benim Twitter hesabım Kadıköy Sokak 19 hesabım. Birçok kişi takipte, sağ olsunlar, var olsunlar. Bazı kişiler de hala takip almadılar. Herhalde günah diye düşünüyorlar. O yüzden canları sağ olsun. Orada bir paylaşımım var. Dün ben öğrencilerime Zafer'in Rengi filminin bir kısmını izlettim. Hani hoşunuza giderse tamamını izleteyim dedim. Bayağı da hoşlarına gitti. Yani 28. dakikaya kadar izledik. Böyle 26'larda gibi, 26. dakika gibi bir diyalog dikkatimi çekti. Aslında sinemada iki kez izlemiştim. Bir de Netflix'te yine izlemiştik. Ama bu şekilde olunca daha şey oldu. Öğrencilerle izleyince daha değerli oldu. Orada Mustafa Kemal Atatürk soruyor. Hani kulübün vaziyeti nasıldı diye. Yani nasıldır diye soruyor kulübün vaziyeti. Galip Kaptan diyor ki memleket gibi. Şimdi o günlerde de bugünlerde de durum hep aynı. Memleketin durumu neyse Fenerbahçe'nin durumu da o. Fenerbahçe'nin durumu neyse memleketin durumu da o. Yani Fenerbahçe'ye ne çektiriyorlarsa memlekete de ondan çektiriyorlar. Fenerbahçe'ye ne zorluklar çıkarıyorlarsa memlekete de aynısını yapıyorlar. Fenerbahçe'nin neyini engelliyorlarsa memleketinde onun engelliyorlar. Dikkat edin arkadaşlar. Ülke Fenerbahçe'nin şampiyon olmadığı yıllarda hep kötü şeylerle anılıyor. Ya da Fenerbahçe'nin mutlu olmadığı dönemlerde. Yani gerçekten de bir ülkeyle bir takım bu kadar bağdaşır. Ha birileri çıkıp Türkiye bizim takımdır, Türkiye'dir bizim takım falan diyorlar. Yüzsüz, yüzsüz. Ha bir Cumhuriyet bayramını dahi adam gibi kutlayamayıp, bir Atatürk'e daha yer veremeyip Atatürkçüyüz falan diyorlar kendilerine hem de. Onlar da kendilerince haklı. Çünkü Türkiye'nin yaşadığı tüm kötü durumlar neyse kendileri de ondandır belki de. Hani onlar da belki Türkiye'dir derken kötü durumları kastediyorlar. Belki de kastettikleri budur. Hani kollama, adam kayırma, adaletsizlik, kadın cinayetleri vesaire vesaire. Hani ne kadar sinir bozucu şey varsa belki kendileri de Türkiye'nin o kısmıyla bağdaştırıyorlar. Hani kötülükler neyse biz de oyuz gibisinden. Hani bir baba yiğit elbet çıkar. Hani hesabını sorar. Kara paraların, kara borsaların, işte yasa dışı bahislerin, onu iki göstermelerin, kollanmaların falan filan. Elbette biri çıkar. Ha çıkacaktır da. Hani belki bu sefer Samsun'a değil de başka bir yere çıkacaktır. İnşallah tez zamanda Türk futbolu adalet denen şeyle tanışır ve hasbihal olur. Adalet demişken Arda kardeşler, Zorbay Küçük. Şimdi bu iki arkadaşla ilgili ben bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Kendilerine mal dediklerin, yani diyen kişilere bile tazminat davası açmışlar, biliyor musunuz? Mal diyenlere. Hani cümle nasıl gelişti bilmiyorum ama. Şimdi Süper Lig'in eski hakemleri Arda Kalleşler ve Zorbay Küçük 5-6 yıl geriye dönük olmak üzere kendileri hakkında hakaret içeren paylaşımlara dava açmışlar arkadaşlar. Şimdi gelir kapısına bakın, ekmek kapısına bakın. Ben şimdi bunun şeyini de anlatacağım size.
Hani haberde Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre iki savcı tarafından da bunu doğrulatmış arkadaşlar Yağız Sabuncuoğlu. Ve iki hakem de 5-6 yıl öncesine ait paylaşımlar hakkında bile davalar açmışlar. 350 civarında dava. Yani 200 civarında Arda Kalleşler'in, 150 civarında Zorbay Küçük'ün dava açtı. İki hakem de davalarda uzlaşma bedeli olarak 50 bin ile 100 bin lira arasında bir bedel talep ettiği kaydedildi. Şimdi 100 bin lira alsınlar her uzlaşmaya. 200'den çarpın bunu. Arkadaşlar bakın. Ben şöyle anlatayım size. 100 bin TL çarpı 200 dava. Yani 20 milyon TL yapar. Hocam 20 milyon TL'ye ne yapar? Mesela Kayseri'de şöyle güzel bir ev 2 milyon lira falan yapar. 10 tane alsan 20 milyon lira. Her birisini aylık 14-15'e kiralasan yani aylık 150 bin liralık bir gelir kapısı olmuş oluyor. Ha yok ben Allah'tan da korkmuyorum. Faiz de yiyebilirim. Faiz bana göre haramdır, değildir derseniz 1 milyon liraya aylık 50-55 bin lira faiz verdiği düşünülürse herhalde 20 milyon liranıza yaklaşık bayağı bir para alırsınız diye düşünüyorum. 1 milyon lira civarında da herhalde bir aylık faiz alırsınız diye düşünüyorum. Hani size bağlı, 20'nizi bir yıl içinde 32 de yapabilirsiniz. Size bağlı yani. Anladınız mı gelir kapısını? Şimdi bana hep diyorlar ki hocam bir Galatasaray'ın başını yaktı diye ya da Beşiktaş'ın başını yaktı diye bir insanın ekmeğiyle oynanması adalet mi? Hani bana bunu çok soruyorlar. Ben size şu kadar söyleyeyim arkadaşlar. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor fark etmez. İnsanlar canı yandığı zaman ya da canının yandığını düşündüğü zaman çok ağır tepkiler verebilirler. Ben şu davalarda neyi anladım biliyor musunuz? Bak siz şunu anlamıyorsunuz. Burada kimse, yani burada hiç kimse hakemi şey yapmıyor. Neydi onun adı? Zorda koymak istemiyor. Burada kimse hakemi hakemlik yapamadığı için ekmeğinden etmiyor. Burada insanlar sadece ama sadece haksızlıktan dolayı, bu haksızlığı yapma sebebinden dolayı bunların hakemlik yapmasını istemiyorlar. Bakın ben de bir hakemim. Aynı zamanda bir öğretmenim. Aynı zamanda bir aile babasıyım. Biz çocuk yetiştirirken bir öğretmen olarak hata yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. Mesela bazen öğrencine kızmıyorsun. Yani ters tepki vermiyorsun. Bazen kendi çocuğuna daha ağır tepki verebiliyorsun mesela. Bu da yanlış. Ya da öğrencine mesela bazen kızıp tepki verebiliyorsun.
Yani sonuçta yapabiliyorsun bunu arkadaşlar. Kimse ben yapmam, ben çok sakinim falan filan demesin. Bazen öyle çocuklar denk geliyor ki hani anasının babasının eğitemediğini hadi hocam al eğit diye önüne veriyorlar. Yetkin yok, tesirin yok ama etkinin olması bekleniliyor. Hani dualarla, himmetlerle çocukların bazısının düzelmesini bekliyorsun. Böyle enteresanlıklar da yaşanmıyor değil. Şimdi buradan yola çıkarak şunu söyleyeyim. Hakemler de hata yapabilir. Yapmaz diye bir şey yok. Ya ben bazen mesela çocukların maçını falan yönetiyorum. Uzaktan yönetiyorum. Ulan benim gördüğüm yerden bakıyorsun ayağına vurdu gibi. İşte ayağına vurdum faul diyorum. Öbürü diyor ki yok öğretmenim vurmadı ki. Öyle bir şey yok ki diyor. Hiç değmedi bile diyor. Ulan benim olduğum yerden vurdu diyorum. Öyle bir şey yok diyor mesela. Yakından oluyor mesela bazen diyorum ki eline değdi diyorum. Eline değmedi devam diyorum. Çocuk duruyor diyor ki öğretmen hayır elime değdi diyor. Mesela. Ama ben görüyorum bir şey yok diyorsun. Bunlar olabilir. Bak bunlar hatadır. Yani bende hata yok diyen kişi kendine ilahlık yakıştırmıştır. Ya da işte şu hakemin hiç hatasını görmedim. Şu adamın hiç hatasını görmedim. Herkesin hatası vardır. Peygamberler bile hata yapar arkadaşlar. Bu ayetlerle sabit, bilginiz olsun. Günah işlemezler. Hani ismet sıfatıyla hatasızlığı aynı şey zannetmeyin. Hata yaparlar ama günah işlemezler. Şimdi aynısını hakem için de söylüyorum. Hata yapabilirsiniz ama günah işleyemezsiniz. Mesela VAR'ın başında İbrahim Hacı Osmanoğlu ne dedi? Arkadaş dedi ben varken VAR'ın başındakiler hata yapamazlar dedi. Yaparlarsa çağıracağım, hesabını soracağım dedi. Kaç kişinin hesabını sordu acaba? Ya ben kendi adıma söyleyeyim. Arkadaş bir insan var da hata yapamaz ya. Hakikaten yapamaz ya. İstese yapamaz yani. Çünkü görüntü önünde. Ne yapabilir? Offside mesela öne çekebilir. Tam vuruş anı değil de bir tık bir kare sonrasını alabilir. Mesela adilik yapacaksa buradan yapabilir mesela. Kendi takımına golü saydıracaksa mesela bir tık geriden alabilir. Yani en fazla adilik bunu yapabilir. Ama ötesini yapamaz diyorum. Ben ne zaman bunu söylesem daha beterini görüyoruz. Şimdi Okan Buruk tehdit etti. TFF arkasında durdu. Trabzonspor Fenerbahçe maçına kim atandı? Oğuzhan Çakır. Şimdi bak çok enteresanlık yok mu arkadaşlar? Bu hakemin verilmesinde. Hani şimdi burada hakem hangi mesajı algılayacak? Ha bir anda Türkiye'nin gündemine cuk diye oturdu yine bir hakem. Okan Buruk'un tehdit ettiği hakem. Hani bir daha bu statta maç yönetemezsin falan filan. MHK'nın yeni prensi oldu ve TFF derbiye vererek onu ödüllendirdi bir nevi. Ama kimi çevrelerde diyor ki bak diyor Okan Buruk'la barışması için Fenerbahçe'yi doğrasın diye. Süper Lig'de daha önce sadece 12 maç yönetmiş. 6'sı bu sezon, 6'sı geçen sezon. 26 yaşında. Ve böylesi kritik bir maça verilmesi tabii ki de tartışmalara sebep olmuş. Yani iki takımla daha önce maçını yönetmemiş. Geçen sezon A klasmana yükselmiş. Yani böylesine kritik bir maç. Hani hem Trabzonspor hem de Fenerbahçe bu maça genç bir hakem atanmasını istemiş. Oğuzhan Çakır ismine de onay verdi diyor federasyon. Şimdi İbrahim Hacı Osmanoğlu Okan Buruk'la biraz karşı karşıya gelmişti. Galatasaray taraftarı da bayağı tepkiler göstermişti. Galatasaray Kasımpaşa maçında sarı kırmızı takım lehine verdiği penaltı kararı sonrasında yok aleyhine verdiği diyelim, lehine demeyelim. Böyle stada gelemezsin falan filan demişti falan filan. Babası da hakemmiş. Yani aile boyu hakem. Burayı da anladınız arkadaşlar. Balıkesir bölgesi hakemmiş. İnşallah, inşallah adaletle maç yönetir. Ben kendim için söylüyorum. Başkası için söylüyorum. Dün bir hakem abimizden muhabbete girdik. Bazı şeyleri çok tartıştık. Mesela benim şöyle bir tezim var. Türk hakemleri dünyanın en iyi hakemleridir Allah'tan korktuklarında. Yani kişilerden değil. Allah'tan korkup maç yönettiklerinde Türk hakemleri dünyanın en iyi hakemleridir. Yeter ki korkmasın, çekinmesin. Şimdi ben kendimi o hakemlerin yerine koyuyorum. Ulan Galatasaray stadındasın. Beşiktaş eğer Davinson Sanchez'e sarıyı versin, ikinci sarıdan kırmızıyla versen, Beşiktaş o maçı yense adı ne olacak? Bak iki maçta da yendi olacak. Bu sefer hakemin başı yanacak. Düşünüyorsun hani ulan diyorsun Davinson'u bir şekilde idare etme mantıklı. O da üstüne üstüne tekrar tekrar yapıyor. Bir de diyorlar ki Real Madrid'e gidecek. Şu performansla Real Madrid Arsenal alıyorsa bu kadar kollamaya rağmen başına gelecekleri de hazır olsun. Ve ben şunu söyledim. Dedim ki bak Ali Koç da dahil, Dursun Özbek de dahil, Beşiktaş Başkanı, Trabzon Başkanı fark etmez. Hiçbir başkan hakemler hakkında konuşmayacak. Ama bu nasıl sağlanır? Bu şöyle sağlanır. Mesela trio ekibi gibi bir ekip yapacaksın. Diyeceksin ki arkadaş otorite bunlar. 5 tane otorite bunlar. Ve bu 5 otoriteyi hani 5'i de dedi ki arkadaş şu penaltıdır. Bitti. Kulüp başkanları penaltı değildir dese de penaltı. Ya onlar penaltı diyor ama bana göre değildir dese de penaltı. Ve kulüp başkanlarına diyeceksin ki bu adamlar ne diyorsa o. Bu adamların dediğinin zıttını söylersen ceza yazarım. Ve verdiğin demeçte 10 katı ceza yazarım ikinci demeçte. Düşünün. Şimdi Fenerbahçe Galatasaray maçı olacak oluyor. Dursun Özbek çıkıyor maçın hakemine de çok dikkatlice izleyeceğiz. Banka hesapları falan filan. Beşiktaş başkanı ne demişti hatırlayın. İşte bu hakemin Ali Koç'un şirketinde çalıştığına dair duyumlar aldık. İftirayı attı, o hakemi bağladı, o maçı kazandı. Şimdi geriye dönüp biz bu maçı nasıl telafi edeceğiz?
Arkadaşlar geçen sene yabancı VAR hakemlerinin bazısının maçları ayık kafayla yönetmediğine dair de söylentiler var. Bakın ligde 6 takımın iddia ve bahis şirketleriyle sponsorluk anlaşması yaptığına dair söylentiler var. Bunlar başını Galatasaray'ın çektiği, Galatasaray'a yakın 5 kulübün de Galatasaray'ın izinden, arkasından, ayak izinden gittiği, bu nedenle Galatasaray'a dair bir şey diyemedikleri söylentileri var. Bu 6 kulübün içi hani çok söylentiler var. Gaziantep, Adana Demir, Konyaspor'un adı geçiyor ama Konya bilmiyorum, yakıştıramadım. Böyle böyle şeyler var. Ama ben somut bir delil olmadığı müddetçe şu bu iddiayı yaptı, bu bu iddiayı, herkes herkes hakkında iddia atar. Ben işin burasında değilim. Peki Oğuzhan Çakır maçı adaletle yönetmezse ne olacak? Arkadaşlar hakemlere bir mesaj verildi. Federasyon dedi ki ben size tuzak kuruyorum hakemler. Ben sizi kritik maçlara koyuyorum. Niyetinizi ölçüyorum. Bakalım niyetiniz ne? Yani açık açık direkt cümle olarak söylemese de federasyon şu cümleyi söylüyor. Diyor ki hepinizi gözlemliyorum. Hepinizi. Yaptıklarınızdan haberdarım. Sizi ben bu maçlara bilerek veriyorum. Niyetiniz ortaya çıksın diye. Diyelim ki X takımını kolladınız. Benden çekeceğiniz var. Diyelim ki Y takımını kolladınız. Benden çekeceğiniz var. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası federasyon bütün hakemlere tuzak kurmuş durumda. Bu tuzağa kim düşecek? Sahtekarlar, alçaklar, namussuzlar ya da bir takıma tapanlar düşecektir. Bu neye yarayacak? Bu şuna yarayacak. Kim hangi takımın yanındaysa ekmeğinden olacak. Ben size bir şey söyleyeyim. Mehmet Türkmen iyi hakem değil mi arkadaşlar? Bence çok iyi bir hakem. Mehmet Türkmen çok koyu Galatasaraylı. Hocam vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Mehmet Türkmen Fenerbahçeli desen inanırım. Adam maçı düzgün yönetiyor der misiniz? Dersiniz. Bir Beşiktaşlı'nın maçını yönetsin Mehmet Türkmen. Diyelim ki arkadaşlar Mehmet Türkmen Beşiktaşlı, haberiniz var mı? Ya evet hocam ben de biraz fark ettim sanki hani falan demeye başlar. Niye? Çünkü adaletli yönetiyor adam. Yani bozulmazsa inşallah. Oğuzhan Çakır mesela. Bu Oğuzhan Çakır da Galatasaraylı. Adam Galatasaraylı. Ama adam maçını doğru düzgün yönettikten sonra isterse başka takımda olsun. Bana ne? Ben adaletine bakarım. Ya ben bir şey söyleyeyim mi size? 3 sene 4 sene çok değil. 3 sene 4 sene hakemler hakkında kimse konuşmayacak. Ama hakemler de niyeti bozuk maç yönetmeyecek.
Ondan sonra Türk futbolda düzelir. Yıldızlar da gelir. Yayın geliri de artar. Yani her şeyde yolunu bulur. Benim aktaracaklarım bu kadar. Hakemlere dair tehdit anlattım, operasyonu anlattım ve yeni hakemler gelecek arkadaşlar. Federasyonu yeni hakemler bürüyecek. Bu eski kaşarlanmış ya da hak yemesi artık herkesçe malum olmuş hakemler artık bu saatten sonra zor maç yönetirler. Sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Benim aktaracaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir beğeniyi çok görmeyin. Görüşmek üzere.